Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Diziler üç ve dördü çözeceğiz. Kazanım kavramı dokuz ve onu çözeceğiz bugünkü videoda. Terimi, ilk terimi dörtmüş. Yani A bir dörtmüş dedik. A on kaçtır diyor. A on A bir artı dokuz R'dir. Aradaki fark kadar R yazılır. Kural buydu. Aradaki fark kadar R yazıldığı için A on eşittir A bir dörttür. R'si üçtü. dokuz kere üçten yirmi yedi, toplamı da otuz bir eder dedik. Geldim diğer soruma. A iki A on dördü vermiş. A sekiz istemiş. Şöyle bir olay vardı. Mesela A on iki artı A altı bölü iki toplamı on sekiz bölü ikiden A dokuz eşit. E burası on altı. ikiye bölersem A sekiz on gelir dedik. Bu da kolay yol. A beş A bir artı dört R. A dört de A bir artı üç R. Aradaki fark R'ye eşitti. R eşittir iki geldi. A biri vermiş, A altı istemiş. A bir artı beş R A altı eşit. E, A bir beş, R iki idi, on da burası on beş geldi dedik. Geldim diğer soruya. Burada A üç, A on bir toplamı A dört, on dört gibi yapar. ikiye bölerim. A yedi, sekiz gelir. A beş de iki gelir. Aradaki fark iki R idi, iki olduğu için. iki R altı ise R eşittir üç gelir. E, A beşi biliyorum. A on için A beş artı beş R eşittir A on. A beş iki. R üçtü. üç kere beş on beş. iki de oradan on yedi geldi dedik. Umarım mantığını anlamışsınızdır kısa yolları. Ardışık dört terim sırasıyla olduğuna göre demiş. Mesela A bir, A iki, A üç, A dört. Şimdi A iki ile A üçün toplamı A beş gibi geliyor. A bir, A dört de deminki mantığa göre A beş gibi geliyor. O zaman bu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit. Şu ikisinin toplamı şu ikisinin toplamına eşit. Buradan bulabiliriz. Ama buradan bulduğumuz şey gelir mi bilmiyorum. Bakalım. dört x iki x daha altı x artı on bir eşittir iki y artı x artı bir dedik. Bunu karşıya atarsam beş x artı on eşittir iki y gelecek. iki y neye eşitmiş? beş x artı ona. Bunu buraya yazarsam beş x artı on eksi birden beş x artı dokuz. Şimdi her aradaki fark r değil mi? R, R artmıyor mu? dört x artı birden x artı ikiyi çıkarsam üç x eksi bir. Bu r'ye eşitmiş. Aynı r. Şuradan şunu çıkarırsam yine üç x eksi bir olacak. Oradan gidemedim. O zaman şu ikisini çıkarayım. iki x artı ondan dört x artı bir eksi dört x eksi bir olarak yazarım. Bu da r'ye eşitmiş. Eksi iki x artı dokuz. E bunlar eşitse eksi iki x'i buraya attım. beş x. Eksi biri karşıya attım. Ondan x eşittir iki geldi. X ikiymiş. Şurası ikiymiş. iki yazdım. on onda yirmi iki y'ye eşitse y de on gelir. on artı ikiden on iki gelir dedik. Gelelim diğer sorumuza.
S'ni vermiş ilk yirmi terimin toplamı. yirmi yazarım. yirminin karesi artı üç çarpı yirmi ilk yirmi terimin toplamı gelir. Burası dört yüz artı altmıştan dört yüz altmış geldi. A yirmi için S yirmi ilk yirmi terimin toplamı birden yirmiye kadar. S on dokuzda bu S yirmi, S on dokuzda birden on dokuza kadar toplam. S on dokuzu S yirmiden çıkarırsam A yirmiyi bulurum. E, S on dokuzda on dokuzun karesi artı üç çarpı on dokuz. on dokuzun karesi üç yüz altmış bir artı elli yediden şurası dört yüz on sekiz geldi. Diğeri de dört yüz altmıştı. Aradaki fark kırk iki dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. A ilk terimi on sekiz, ortak çarpanı bir bölü üç olan demiş. A bir çarpı geometrik dizide şöyle yazılır. R küp A dört eşit. Nasıl? Aradaki fark üç, R küp. Aritmetik olsaydı A bir artı üç R yazacaktım. E, A bir yüz sekiz çarpı bir bölü üçün küpü bir bölü yirmi yedi. yirmi yedi ile yüz sekiz sadeleşir. dört gelir. Cevabım E şıkkı dedim. İlk terim bir bölü dört. İlk altı terimin toplamı demiş. İlk terim bir bölü dört. üç ile çarptım üç bölü dört. Sonra dokuz bölü dört. Sonra yirmi yedi bölü dört. Sonra seksen bir bölü dört. Sonra iki yüz kırk üç bölü dört. E, toplarsam iki yüz kırk üç yirmi yedi daha iki yüz yetmiş. Aynı payda da dokuz, seksen bir daha doksan artı dört. Şurası üç yüz altmış bölü dört. üç yüz altmış dört bölü dörtten doksan bir geldi dedik. Ardışık beş terimi sırasıyla olduğuna göre demiş geometrik dizinin. Geometrik dizi nasıl yazılıyordu? A bir, A iki, A bir çarpı R, A bir çarpı R kare A üç, A bir çarpı R küp A dört, A bir çarpı R üzeri dört de A beş. E bunların arasındaki fark R dört. Yani A bir çarpı R üzeri dört bölü A bir R üzeri dördü verir. Bu da yetmiş iki bölü ikiden otuz altı. E, R kare altı gelir. E, R kare altıymış. R de kök altı geldi dedik. E, R kök altı ise bu iki kök altı. Kök altı ile geniş. Kök altıya çarparak gideceğim. B de kök altı ile çarpınca kök altı çarpı kök altı kök otuz altı. iki kök otuz altı da altı olarak çıkar on iki. C dediğim ifadede on iki ile çarparsam on iki kök altı. Şurası on iki kök altı. Şurası iki kök altı. Şunu da kök altı ile çarp demiş. Yine on iki kök altı. yirmi dört kök altı. iki kök altı daha yirmi altı kök altı dedik. Geldim sıradaki soruma. İlk n terimin çarpımı diyor. Bu dizinin on beşini diyorum. on beş verirsem üç üzeri on beşin karesinden iki yüz yirmi beş. İlk on beş terimin çarpımını bulurum. A bir çarpı A iki çarpı nokta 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 A on beş. on dört verirsem de on dördün karesi yüz doksan altı. A bir çarpı A iki çarpı nokta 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 A on dördü bulurum. Bununla bu sadeleşirse şöyle gider.
Bölümde farktır. iki yüz yirmi beşten yüz doksan altı çıktı. yirmi dokuz kaldı. üç üzeri yirmi dokuz dedik. Geldim sıradaki soruma. Geometrik dizinin ortak çarpanı kaçtır? Ortak çarpanı dediğimiz ifade nasıl bulacağız? Bunu beş çarpı iki artı bir'di iki üzeri bir olarak yazarım. Bu da iki üzeri üç n gelir dedik. Buradan şurası on. on çarpı iki üzeri üç üstü n olarak yazarım. Yani on çarpı sekiz üzeri n. bir verince sekiz, iki verince altmış dört. sekizmiş o zaman ortak çarpan dedik. Niye? bir verdim seksen. iki verdim altı yüz kırk. Hocam bir iki verip direkt bulsaydık. Evet ama buradaki mantık aslında şu. Üstü n olacak şekilde yazdığım zaman aşağıda kalan sayı ortak çarpandır. Geldim sıradaki soruma. Bağlantısı veriliyor demiş. Bu şu demek. dört, iki yazarsam A üçü bulurum mesela. Bu bir şey olduğunu gösterir. E dört yaz. Şurası A iki, A dört, A üçün karesi. E üç, on ikiden otuz altı. E şuna ne kaldı? altı. A üçte neymiş? altıymış dedik. E A üçten A ikiden A üçe giderken iki katına çıkmış. Buradan da iki katına. Hep iki katına çıkıyor. O zaman A sekizi A iki çarpı R üzeri altı olarak yazarım. E A sekiz dediğim ifade A iki üçtü. üç çarpı R de iki idi. iki üzeri altı. altmış dört çarpı üçten yüz doksan iki geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geçelim diğer testimize. Evet, sıradaki testimizde A sekiz A on altı değerleri veriliyor. Buna göre demiş. Bu nedir demiş aritmetik dizide. Aradaki fark iki olduğu için iki R, aradaki fark iki olduğu için iki R doğru. Aradaki fark beş olduğu için beş R, beş R, beş R. Aritmetik dizinin ilk üç terimi olabilir. beş R, beş R, beş R olabilir mi? Olabilir. Aritmetik dizinin R'si yok hocam. R'si yok değil. R'si sıfırdır. Hiç artmıyordur. Aritmetik dizinin ilk yirmi teriminin toplamı bulunabilir demiş. Değerleri biliniyor demiş. Tamam. Bu aritmetik dizinin ilk yirmi teriminin toplamı bulunabilir. Nasıl bulunur? A sekiz, A on altı aradaki fark sekiz R. sekiz R'yi bulursun. R'yi bulduğun için de bulursun. Bu da doğru. bir, iki, üç dedik. Geldim diğer soruma. Aritmetik dizileri veriyor. Bu iki dizinin eşit olan iki basamak elemanların toplamı nedir? Eşitse üç n artı dört eşittir beş n eksi iki. Buradan iki n eşittir altıdan n eşittir üç. Bu iki dizinin eşit olan iki basamaklı elemanlarının toplamı kaçtır demiş. Eşit olduğu dizi üç.
Üçüncü terimleri eşit. üç verdiğim zaman burası dokuz, on üç. üç verdiğim zaman on üç gelecek. Bu on sekiz diye gidecek. Bu on altı diye gidecek. on üçler eşit. Sonra nasıl eşit olabilir? Aynı dizi, aynı sayılar eşit olmaz ama on üçler eşit. on üçten sonra on altı. Bu on sekiz, yirmi üç olacak. Şimdi üç ile beşin ortak katı on beş olduğu için on beş on beş gidecekler. Bunu on beş ekledim. yirmi sekiz. Bir on beş daha ekledim. kırk üç. Bir on beş daha ekledim. elli sekiz. Bir on beş daha ekledim. yetmiş üç. Bir on beş daha ekledim. seksen sekiz. Burayı toplayacak olursam şurası kırk bir. Şurası doksan, yüz bir artı şurasını da toplarsam yüz altmış bir. yüz altmış bir, yüz bir daha iki yüz altmış iki, kırk bir daha üç yüz üç eder dedik. Geldim sıradaki soruma. Bir geometrik dizinin her terimi kendinden sonra gelen terimlerin toplamının dokuz katına eşitmiş. Mesela A bir kendinden sonra A bir geldiği için dokuz A bir. Sonra bu ikisinin toplamının on A bir. on A birin dokuz katından doksan A bir. E bunların toplamı yüz A bir olduğu için buradan ne gelecek? Kendinden sonra gelen, kendinden sonra gelen terimlerin top her kendinden sonra gelen terimlerin toplamının dokuz katına eşitmiş. Oo, güzel. A bir sonrasında ne gelecek? Kendinden sonra gelen terimlerin toplamının dokuz katına eşitmiş. Tersten gidelim. A dört diyelim atıyorum. E, A dört bunun dokuz katına eşit olacak. Kendinden sonra gelen terimlerin dokuz katına eşitmiş. Hmm. Burada dokuz A bir. Kendinden sonra gelen terimler dokuz A bire, A bire eşitmiş toplamı. E, A bire eşitse mesela yüz A bir olsun. Kendinden sonra gelen terimlerin toplamı ne olacak? Ama böyle yaparsak olmaz. doksan A bir olsun. dokuz A bir olsun. Kendinden sonra gelen terimlerin toplamı neden dokuz A bir? Onda biri dokuz bölü on A bir diye gidecek. Peki neden böyle yaptık? dokuz katına eşitmiş. O zaman dokuzda birine bölüyor en az. E bir de kendinden sonra burada başka terimler de olduğu için dokuzda bir değil onda bir olacak. E şıkkından başka şık yok. bir bölü dokuzdan daha küçük olacak ortak çarpan. O yüzden o sağlıyor dedik. T sayısı R S türünden eşiti hangisidir demiş. A R A S demiş.
A R eşittir eksi A S. A R artı A S neye eşit olur? Sıfıra. E, A R A S sıfır eşitse A R artı A S A T'ye eşit olur. O zaman buradan da cevap ne gelecek? R S bölü iki gelecek. Çünkü ortalamasını alırken bölü iki yapıyorduk aritmetik dizide hatırlıyorsanız. Mesela A bir artı A dokuz bölü iki A beş eşittir on bölü ikiden. Böyle yapıyorduk. O yüzden R S bölü iki dedik. Geometrik dizisi veriliyor demiş. Şimdi bakın burada şundan şuna vermiş. Burada R R gitse üç R dokuz üç R kare üç R küp üç R üç R kare üç R küp üç R üzeri dört yirmi yediymiş. R üzeri dört buradan dokuz, R kare de buradan üç gelir dedik. Şimdi buraya kadar bulduk. Buradan sonrasında ne yapacağız? R kare üç geliyormuş. A dördü vermiş bize. A B biri vermiş. Olduğuna göre demiş A sekiz B kaç eşittir demiş. A dört B birmiş. A dört dediğim bura üç ise üç R üç R kareydi. üç R kare A dörde eşit. Çünkü A iki üçe eşitti. R R çarptığı için üç R kare. E, R kare de üçtü. A dört aslında kaç eşitmiş? üç çarpı üçten dokuz. B bir dokuzmuş. B birimiz dokuzmuş dedik. Şimdi gelelim esas olayımıza. B bir B dört demiş. B aritmetik dizi. B bir artı üç D. Bunun aritmetik ortalaması da D olsun. üç D eşittir iki A dörtmüş. A dört dokuzdu. iki katı on sekiz. B bir de dokuzdu. E dokuzu karşıya atarsam üç D buradan dokuz. D de buradan üç geldi dedik. E bunun D'si üçmüş. A dört dokuzdu. Ve her iki tane de bir üç katına çıkıyordu. Yani R karede bir. A sekiz ile A dört arasındaki fark A sekiz eşittir A dört çarpı R üzeri dört. Şu dokuzdu. R kare üç ise R üzeri dört de dokuz, seksen bir. A sekiz neymiş? seksen bir. seksen bir eşittir B X demiş. B'yi yazalım. B bir artı X D olsun. Ya da A D olsun, fark etmez. D'si üçtü. Yani B bir artı üç A eşittir dedim. A, A dedim buraya. Kaçıncı terim olduğunu bilmediğim için seksen bir eşitmiş. E şurada dokuz ise karşıya atarım. üç A eşittir yetmiş iki. A da eşittir yirmi dört gelir. yirmi dört burası. Bir de buradan var. yirmi beş dedik. B şıkkı. Geldim sıradaki soruma. Toplam sembolü veriliyor demiş. Toplam sembolünde üçten beşe kadar üç, dört, beş ver topla demiş. yedinci terim on dört, onuncu terimi yirmi ise demiş.
E arada üç R fark var. üç R eşittir altıdan R eşittir iki gelir. A bir, A iki, A üç, A dört istemiş. E buraya baktığım zaman A bir, şunu da A bir cinsinden yazarsam artı R, A bir artı iki R, A bir artı üç R. Hepsini A bir cinsinden yazdım. üç R, iki R, R da altı R artı dört A bir. R iki idi, on iki geldi, artı dört A bir. E, A yedi on dörtmüş. E, A bir artı altı R olarak yazarım on dört. R iki idi, şurası on iki. A bire iki kaldı. Şurası ikiymiş. dört tane olduğu için sekiz de orası yirmi eder dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Bir dizinin ortak farkı dört olan üç terimli aritmetik dizinin üçüncü terimine iki ekleyerek üç terimli geometrik dizi oluşturuluyor. A bir, A bir artı sekiz, dört, A bir artı sekizdi bu dizi. Buna iki eklersem A bir, A bir artı dört, A bir artı on geldi. Bu aritmetik dizi olacakmış. Mesela bir olsa A bir, bir, beş, on bir olur, olmaz. Bu geometrik dizi olmadı. iki olsa iki, altı, on iki, üç katı iki katı olmadı, kurtarmadı. üç olsa üç, yedi, on üç olmaz. dört olsa dört, sekiz, on dört olmaz. beş olsa beş, dokuz olmaz, kurtarmaz. Ne yapabiliriz? Toplamı kaçtır demiş. altı olsun atıyorum. altı, on, on altı kurtarmadı. yedi olsun yedi, on bir, on yedi dedik. Bu da kurtarmadı. sekiz olsa sekiz, on iki, on sekiz. Bakalım sekizden on ikiye sekiz çarpı R on ikiymiş. R eşittir buradan on iki bölü sekizden üç bölü iki geldi. E buradan da on iki çarpı üç bölü iki on sekiz. Bu da sağlıyor. O zaman otuz, sekiz de buradan otuz sekiz geldi dedik. Bir dizinin ikinci ve üçüncü ve dördüncü terimleri sırasıyla bunlardır demiş. İkinci, yirmi ikinci terim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aritmetik diziymiş bu. Aradaki fark R. Bundan bunu çıkarırım. A eksi iki B R'ye eşit olur. Şundan da şunu çıkarırım. A artı B'den şu çıkar. Eksi A eksi B olur. Şunlar gider. Eksi A artı B oldu şurası. Eksiyle çarptım bunu. iki B de R'ymiş. E, A eksi iki B eşittir iki B ise A eşittir dört B geldi dedik. A dört B'ye eşitmiş. yirminci terimini sormuş bize, yirmi ikinci. A yirmi iki eşittir A bir artı yirmi bir R. A bir B idi. yirmi bir R, R R'yi bilmiyorum. B yazarsam şuraya A yerine dört B. dört B eksi iki B'den R iki B gelir. iki B gelir. iki B yazarsam kırk iki B de buradan kırk üç B gelmesi lazım. Hangisi kırk üç B'yi sağlıyor bakalım. Mesela A dört B'ydi. kırk B artı B'den kırk bir B olmaz. otuz iki B olmaz. yirmi sekiz B olmaz. yirmi B kırk B olmadı. yirmi dört B artı on B olmadı dedik. Bir yerde işlem hatası mı yaptık? Hemen bakalım. A eksi iki B R eşitti. A artı B'den A eksi B çıkarsa iki B de R eşit olur. A eşittir dört B gelir. Burada sorun yok. yirmi ikinci terimi aşağıda hangisi olabilir demiş. A bir artı yirmi bir R dedim. Bu ikinci terimiydi. Çok özür dilerim. Orayı kaçırmışız. A iki artı yirmi iki R. A iki B. Şuraya da yirmi kalır o zaman yirmi iki olması için. E burası da kırk olur. kırk bir B lazım bize. E şurası kırk bir B'yi sağlıyor dedik. Geldim sıradaki soruma. Bir tiyatro salonunda on beş sıra ve ilk sırada yirmi bir koltuk vardır. İkinci sıradan itibaren her bir sırada öncekinden dört fazla koltuk bulunmaktadır demiş. A bir yirmi bir, A iki dört fazla yirmi beş diye gidecek. on beşinci sırada A on beş, arada on dört fark var. on dört çarpı dörtten elli altı koltuk fazladan olacak. elli altı. yirmi bire elli altı eklersem yetmiş yedi koltuk son sırada da. E yetmiş yedi yirmi bir toplam koltuk sayısını bulmam için son terim artı ilk terim doksan sekiz bölü iki kırk dokuz çarpı terim sayım on beş çarpı kırk T L. kırk çarpı on beşten altı yüz şurası. Sıfırları cepte tuttum. altı kere kırk dokuz çarparsam üç yüz, iki yüz doksan dört. iki de sıfır eklersem yirmi dokuz bin dört yüz eder dedik. Geldim sıradaki soruma. Hem aritmetik hem de geometrik dizi ise sabit dizidir. Yani hepsi birbirine eşit. X artı Y eşittir X eksi Y çarpı X artı Y. Yani X kare eksi Y kare eşitmiş. Şunlar gitti. X eksi Y eşittir bir geldi. Bura bir. O zaman bu da bir. Bu da bir dedik. Bu dizinin doksan dokuzuncu terimi kaçtır demiş. O da bir geldi dedik. Bu iki soruyu çözmeyeceğiz. Çıkmış sorular videomda mevcut bunlar. Oradan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.